Ayine tuttum yüzüme, Ali göründü gözüme, nazar eyledim özüme, Ali göründü gözüme, nazar eyledim özüme, Ali göründü gözüme. İsa'yı ruhullah olur, iki alemde şah olur, müminlere penah olur, Ali göründü gözüme, müminlere penah olur, Ali göründü gözüme.
Kim dokudu bin çiçekli halıyı, kim diriltti bin yıl yatan ölüyü? Cenneti aladan gelen oluyu, dolduran Muhammed içen Ali'dir. Yürü güzel yürü, yolundan kalma, yolundan kalma, her yüze güleni dost olur sanma, her yüze güleni dost olur sanma.
Kim dokudu bin çiçekli halıyı? Kim diriltti bin yıl yatan ölüyü?
Önünden korkutsa sen geri kalma, sen geri kalma, yiğidin alnına yazılan gelir.
Kırklar meclisine gelen doluyu, dolduran Muhammed, içen Ali'dir. Şah da denilen Ali, aslında yaratılışın başlangıcında Hakk'ın gizli hazinesini tecelli ettirecek, ona biçim verecek bir güç olduğu gibi, bu hazineyi anlayıp idrak edebilecek bir bilincin de sembolüdür. Evrenin yapı taşı olarak yaratıcılığın bütün gücü ve gizi, Ali denilen bu yaratılış ilkesinde görünüş alanına çıkmış ve buradan da değişik suretlere yansımıştır. Hazreti Şah'ın avası, turna derler bir kuştadır.
Hazreti Şah'ın abası, turna derler bir kuş kanı.
Asası Nil deryasında, hırkası bir derviştedir.
Hazreti Şah'ın abası, turna derler bir kuş kanı. Asası Nil deryasında, hırkası bir derviştedir. Haydar haydar pirim haydar, haydar haydar şahım.
Görüldüğü gibi çok çeşitli olan Ali'nin suretlerinden biri de onun hırkasını taşıyan Hacı Bektaş Veli'dir.
Ali candır, Ali canan, Ali dindir, Ali iman, Ali Rahim, Ali Rahman, Ali göründü gözüme. Ali Rahim, Ali Rahman, Ali göründü gözüme. Hilmi gedayı bir kemter, görür gözüm dilim söyler, her nere Kılsam nazar, Ali göründü gözüme. Her nereye kılsam nazar, Ali göründü gözüme. Ali göründü gözüme, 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 Ali.